Şimdi sırası gelmişken mübarekler size Mehdi Resul Hazretlerinden kısaca bahsedeyim. Sonra sakın tanımamazlık yapmayın. Hadise şöyle cereyan ediyor. Sultan babamız yaşarlarken bir evlat geliyor. Efendim diyor, küçük çekmecede bir zat ben Mehdi Resul'üm diyor. Böyle şey olabilir mi diyor, siz ne dersiniz diyor Sultan babamıza. Sultan Baba, ben gidip bir kendisini göreyim diyor. Çünkü mübareklerde görecek göz var, bizim gibi değil ki. Onlar baktığı zaman da kim olduğuna kanaat ederler, karar verirler. Gitmiş, görmüş o zatı. Hayır, olamaz diyor. Olamaz. Bu kişi Mehdi Resul Hazretleri olamaz. O gece mana aleminde Mehdi Resul Hazretleri gelmiş. Sultan babamıza demişler ki, ya mübarek, benim birçok sahtelerim olup çıkacaktır. Ama hiçbirinde benim esas bende bana has olan işaret hiçbirinde yoktur, olmayacaktır. Ben bu işaretimden tanınırım. Bu işaret kimde varsa işte o Mehdi Resul'dür. Buraya kadar dinleyebildiniz mi? Hazret ayaktaymış. Mehdi Resul'deki işaret kimsede yok. Kimsede yok olan işaret kollarını uzattığı zaman öyle uzunmuş ki kolları dizlerinden de aşağı kadar, dizlerinden aşağı kadar iniyormuş kolları. Bu işaret yalnız bana hastır diyor Mehdi Resul Hazretleri. Duymayan var mı? Sakın ha sizler kaybolmayın o günde, o güne çıkarsanız. Sakın yanlışlık yapmayın. Mehdi Resul Hazretleri'nin tek işareti, kimsede bulunmayan işaret, kolları uzandığı zaman da dizlerinin altına kadar iniyor. Kolları uzun.
Evet, Allah ne zaman nasip ederse, nasip olan görecek. Evet. Şöyle oturun ya, hepinizi göreyim. Efendim? O senden başla. Evet.